G eksi üçün değerine bakmak için x ekseninde eksi üçü buluyoruz. Y eksi iki olduğuna göre değer eksi ikidir. Artı diyelim. G eksi ikiye bakıyoruz. X ekseninde eksi iki, eksi bire gitmiş. Demek ki iki çarpı eksi bir diyebiliriz. Alt tarafa indik. G sıfır. sıfır noktasına geldik. Zaten sıfıra sıfır burada işaretlenmiş. Sonuç sıfırdır. Artı G ikiye bakıyoruz. X eşittir iki için y eşittir. Burada dört çıktı. Eksi iki eksi ikiden eksi dört. Alt tarafta dört. Oran eksi bir olur. Doğru cevap E'dir. Çift katlı kök içermeyen fonksiyonlar birebir özelliği taşır. Burada x birinci dereceden, x küp artı bir de birinci dereceden. Mesela y eşittir x'in grafiği budur. Yatay test, yatay doğru testine tabi tutsak sürekli olarak bir noktada keser. X küp artı birin grafiği de şu şekildedir. Yine yatay doğru testiyle baktığımızda sürekli olarak bir noktada keser. Ancak y eşittir x kare değildir. Çünkü parabol olduğu için herhangi bir noktada iki tane e, noktada kesebilir bu şekilde. Dolayısıyla birebir değildir. bir ve üçtür. Doğru cevap D'dir. F bir istendiği için x yerine bir yazmak istiyoruz. biri kontrol ettiğimizde sıfırdan büyük olduğunu görüyoruz. Üsttekini demek ki kullanmalıyız. bir artı m olur sonuç. Eşittir. Eksi bir yazmak istediğimizde sıfırdan küçük olduğunu görüyoruz. Alttakini kullanıyoruz. üç çarpı eksi bir, eksi üç, iki daha çıkardık, eksi beş. Bu da eksi beşe eşitmiş. M'yi yalnız başına bırakırsak bir diğer tarafa eksi geçer. Eksi altı olur. Doğru cevap B'dir. Değişim hızı y'ler farkının x'ler farkına oranıdır. Aynı yönde çıkarma işlemi yapılmalıdır. birden sıfırı çıkardık bir. birden eksi ikiyi çıkardık. Eksi eksi ikiden artı olur. üç olur bu da. Demek ki bir bölü üçmüş. Doğru cevap C'dir. Parantez içinde iki x yazıyor. Birim fonksiyon olduğu için parantezin içinde ne varsa dışarı o çıkar. Girenler ve çıkanların aynı olması gerekiyor. Öyleyse burada x'in katsayısının da iki olması gerekiyor. M eksi iki, iki ise m eşittir dört olur. N eksi dördün de sıfır olması gerekiyor. Burada herhangi bir e, sabit terim yok. Daha doğrusu sabit terim sıfır. Öyleyse n değeri de buna göre dört olur. M artı n burada sekizdir. E, birim fonksiyon olduğu için parantezin içinde ne varsa dışına o çıkacaktır. Doğru cevap D seçeneğidir. Birim fonksiyondur, değildir. Doğrusal olması gerekiyor birim fonksiyonun. kırk beş derece açıyla bu şekilde giden fonksiyondur birim fonksiyon. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Birebir fonksiyondur, doğru. Hangi noktada olursa olsun yatay doğru testine tabi tuttuğumuzda bir noktada kesilir. Buna göre bu birebir fonksiyondur.
Orijine göre simetrik fonksiyondur. Evet. Orijine göre simetri burada zaten görülüyor. Y eşittir x'i sanki burada ayna gibi kabul ediyoruz ama ters taraftan yansıma yapılmış. Başka bir deyişle hem x eksenine hem de y eksenine göre simetrisi alındığında çakışırlar. Buradan yukarıya doğru alırsak böyle olur. Bunu diğer tarafa katlarsak gelir. Demek ki orijine göre aynı zamanda simetrik bir fonksiyondur. Doğru cevap D seçeneğidir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza giderken bu da eksi sonsuzdan artı sonsuza gitmiş. Doğrusal fonksiyondur. E, yatay doğru testinden de başarıyla geçer. Sadece tek noktada kesişir her yerde. Hem birebirdir hem de örtendir. Buraya geldiğimizde yatay doğru testinde iki noktada kesiştiğini görüyoruz. Zaten bu bir çift fonksiyondur. Dolayısıyla birebir olamaz. Örten de değildir çünkü R'den R'ye deniyor. Eksi sonsuzdan artı sonsuza giderken alttaki eksi sayılar açıkta kalmıştır. Sadece artı ile eşleştirmiştir. O zaman örten de değildir. C'ye geldiğimizde yatay doğru testinde birden fazla noktada kesiştiği için birebir değildir. Eksi sonsuzdan artı sonsuza giderken buradaki eksi sonsuzdan maksimum y'si şu noktaya kadar olan sayılar eşleşmiştir. Bunun üstündeki pozitif sayılar eşleşmediği için bu da yine birebir ve örten değildir. Buraya baktığımızda eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bütün fonksiyon e, doğru noktalarla eşleşmiştir. Yatay doğru testinde de hep bir noktada kesişir. Hem birebirdir hem de örtendir. E şıkkı da C'ye benzer. Burada da yatay doğru testi yaptığımızda iki noktada kesişir ve aynı zamanda şuradaki noktadan yukarıdaki pozitif değerler eşleşmemiştir. Birebir değildir, örten değildir. G'nin tersinde üç, burada üç y değeri olduğu için y eksenine bakıyoruz. üçü gördük. E, y'nin tersi x bileşenidir. Dolayısıyla burada sıfırdır. Bu noktanın bileşeni sıfırdır. Burası sıfırdır. F sıfıra baktığımızda zaten sıfır sıfır noktasından geçtiği için soldaki ifadenin değeri sıfırdır. Artı diyoruz. F dörde bakalım şimdi. X eşittir dört için burası da dört olacaktır. Çünkü burada kırk beş derece, doksan derece, kırk beş derece ikizkenar dik üçgen olur. Kenarlar birbirine eşit olduğundan dolayı dört birim, dört birim, burası da yine dört olacaktır. F dört dörttür. G'nin tersinde dörde bakalım. Bu sefer de y'ye dört dediğimizde şu nokta zaten ortak kesişim noktası. X yine dörde gelecektir burada. Bu yine dört olacak. sıfır ile dördün toplamı da dörttür. Doğru cevap B'dir.